Bu dolu.
Kolay gelsin.
Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız? Açıdan güzel bir çorba.
Teşekkür ediyorum. Açı çorbası.
Açı çorbası olarak kışın
Tamam. Aynen. Açının ustaları o konuda marifetli ya.
patatesten yapılma püre.
Püre. İçine süt de koyduk mu yumuşak olsun diye?
Sütlü sütlü. Sütlü ustam sütlü sütlü.
Tamamdır.
Bakın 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 aman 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 aman.
Tamam. Biraz da sosundan alırım. Bir rosta da alırım. Süpersin usta.
Al ustam şöyle iki tane.
Sen, sen bu işi biliyorsun. Tamamdır. Diğer yemekten almayacağım. Bundan ikisi yeterli olur bana.
Evet, bunlar insana şifadır.
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen çorbanın tadına bakıyorum. Daha sonra ekmeğime geçiyorum. Ekmekle bandırmadan yemek yiyemiyorum çünkü. Rosto gerçekten güzel pişmiş, kaliteli pişmiş. Patates püresiyle çok güzel uyum sağlıyor. Yine burada ekmeğe patates püresi sürüyorum. Yani şunu anladım, ekmeksiz yemek düşünülmez. Ve burada son damlasına kadar ekmeğimle tabağımı temizliyorum. Yine olmazsa olmaz çayım var. Bugün yöresel lezzetler var.
Afiyet olsun.
Hatay bölgesine ait acılı ekmek var.
Teşekkürler.
Ve Akdeniz bölgesine ait humus, humusumuz var. İki lezzeti de değerlendirdim. İki lezzet de gerçekten birbirinden güzel ve kaliteliydi. Hepsine ayrı tat veren de tabii ki çaydı. Ustalarım ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.